Aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır? A şıkkı dokuz üzeri yüz iki artı iki. Hemen burada hangisinin çift olduğuna bakmak isterken üstlere atıyorum. dokuz nedir? Tek sayıdır. iki çifttir. Tekle çiftin toplamı sonuçta tek olur. on üzeri elli dokuz üstüne attım. on çifttir. bir tektir. Toplarsam yine buradan tek bulurum. beş ve altıdaki üstlere atıyorum. Tek artı çift yine tek buluruz. Burada üstlere atmıyoruz. Burada ne var? sıfır var. sıfır, bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Artı üstlerini burada attım. on üç tektir. on dört çifttir. Tekle birin toplamda çift eder. Sonuçta biz bu toplamdan çift sayıyı buluruz. Demek ki D seçeneğiymiş. Diğer seçeneğe de bakacak olursak on sekizin üstüne attım. Çift sayı. ellinin sıfırıncı kuvveti birdir. Çift bir sayıdan bir çıkarırsak tek sonucunu buluruz. Doğru seçenek D seçeneğidir.